Anne.
Annem.
Anne.
Neymiş o? Hadi bir ara babayı.
Anne.
Alo de.
Ayağım.
Babacığım ne getireyim de? Mama getireyim mi?
Mama.
Bana ne de? Bana ne der misin?
Aman.
Ablam nerede de?
Anneannem.
Anneannen. Anneannene mi gittiler?
Baba.
Aa, senin güzel çantan mı var? Onu çantana koy hadi telefonunu. Bakayım nasıl koyuyorsun.
Wow. Anne, bak.
Aa, neymiş o, saçlarını mı kurutuyorsun?
Baba.
Bir de tosbiği var, bir de
Dot.
tarak. Bir de tosbik var değil mi? Evet, tosbik orada ters dönmüş.
Bak.
Çok güzel anneciğim. Saçlarını kurut onunla.
Ababa.
Abla mı kurutuyor?
Aba.
Çantana koyar mısın onları? Gezmeye gideceğiz. Çantana koy.
A.
Çantana koy. Dün akşam sen hasta mı oldun? Ne yaptın? Her yere kustun. Nasıl kustun?
Böyle.
Buraları mahvettin. Hep sildik ve ıslandı değil mi? Ha, ne yaptın? Mandalinayı çok yedin de kustun mu? Bir daha yeme, tamam mı anneciğim? Bir bakayım sana, iyileştin mi?
Mat. Ayo.
Babanla konuş bakayım.
Ama.
Babacığım bize mama getirdi.
Mama.
Bana ne der misin? Baban diyor ki bana ne desin diyor. Bana ne der misin?
Düt.
Düt. Şimdi ne yiyeceksin? Çorba içecek misin? Sağlıklı çorba.
What?
Annenin çorbası nasıl? Güzel mi?
Hı?
Hı, çok güzel.